Dostlar, arkadaşlar bugün 21 Temmuz 2025 haftanın ilk günü. Bakalım teorik eşleşmeler ne oldu? Saat 9'u 40 geçe. Baktığımız zaman Edip tavan gözüküyor şu an ilk eşleşmeye göre. Gedik, Sur Gayrimenkul, Celha, İmaş Makine, Ulusoy Elektrik arkadaşlar şu anda tavan olarak karşımızda gözükürken tabana en yakın hisselerde hedef gözüküyor arkadaşlar. Bakın hedef GS değil, hedef tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında aşağıları yokluyorum, herhangi bir şey şu aşamada gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar tabloyu büyüteyim. Kendi hisselerinizde varsa en azından buradan da kontrol edebilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş kaydırayım. Şöyle biraz daha küçülteyim. Evet, şöyle bakarsınız arkadaşlar. Nedir ne değildir diye. Soldaki yeşiller eşleşmeleri artıyla açanlar. Sağdaki kırmızılar da eşleşmeleri eksiyle açanlar diye söyleyelim arkadaşlar. Genel görüntü bu. Hadi hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bol bol artışlar devam eder. Bu arada VİOP yatay devam ediyor. Haberiniz olsun. Yabancı oranında bir artış var. Bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah yabancı girmeye başlamıştır. İyi günler diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Aşağıda katıl butonundan da üye olursanız memnun olurum.